Çukur'da heyecan devam ediyor. Yamaç Çukur'a dönecek mi? Efsun bebeği aldıracak mı? Cumali Yamacı affedecek mi? Efsun Çağatay'ın teklifini kabul edecek mi? Vartolu diziye veda mı ediyor? Cumali Akın ihanetini öğreniyor mu? Yamaç tekrar Çukur'un başına mı geçiyor? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Çağatay Yamaç'ın ikili oynadığını anlayacaktır ve kendince önlemler alacaktır. Çağatay elindeki tapularla Yamaç'a bir teklif sunacaktır. Ya Çukur'dan vazgeç ya da bizden. Seçimini yap diyecektir Çağatay. Cengiz'in işleri Çağatay'a devretmesi Yamaç için hiç de iyi olmayacaktır. Çağatay Yamaç'ın yumuşak karnını görüyor ve her sıkıştığında nereyi vurması gerektiğini Çağatay çok iyi biliyor. Sultan Cumali'nin başta olmasını istemiyor. Çünkü görüyor ki o başta olduğu sürece aile diye bir şey kalmayacaktır. Yamacın başa gelmesi ve herkesin onu dinlemesi için elinden geleni yapacaktır Sultan. Çukur'da beklenen oluyor ve Yamaç Çukur'a geri dönüyor. Sadece dönmekle kalmayıp tekrar Çukur'un başına geçiyor. Cumali'nin yanlış kararları tüm Çukur tarafından görülüyor. Cumali ne kadar istemese de mecburen Yamaç'a devretmek zorunda kalıyor. Karaca abisinin neler yaptığını çok iyi biliyor. Şimdilik susuyorsa Akın itiraf etmesini beklediği içindir. Sultan bu konuda eğer bir şey yapmazsa Karaca her şeyi Yamaç'a anlatacaktır. Yamaç'ın zaten Akın'ın ihanetinden şüphesi yok ancak dedesinin ve kuzeninin ölümüne sebep olacak kadar şerefsiz olabileceğini düşünmedi Yamaç. Çağatay'ın teklifi Efsun'un yine kafasını karıştıracaktır. Yamaç'ın zorda kaldığını gören Efsun bebeği aldırmaya karar verecektir. Üstüne bir de Çağatay'ın teklifini kabul etmesi Yamaç'ı iyice kızdıracaktır. Karaca Akın'ın ihanetini Yamaç'a anlatacak. Yamaç'tan bununla ilgili bir şey yapmasını isteyecek. Yamaç işin içinde Efsun'un olduğunu bildiği için şimdilik sessiz kalacak. Çağatay'ın gelişinden sonra Cengiz'in gidişi Yamaç'ın işini epeyce zorlaştıracaktır. Çağatay Cengiz gibi bir değildir ve kuralları yoktur ve kolay kolay da kimseye güvenmez. Vartolu'nun vedası hakkında söylentiler olsa da şimdilik böyle bir şey olacağını sanmıyoruz. Vartolu diziye renk katan oyunculardan biridir ve yeri de kolay kolay doldurulamaz. Böyle bir ayrılığın şimdilik söz konusu olacağını bile düşünmüyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.